Ve in kuntum cunuben fettahharu buyuruyor Cenab-ı Allah. Cünüp olduğumuz zaman iyice yıkanın. Peki buradan bir gusül abdestini çıkarmak mümkün mü şu bildiğimiz manada? Sadece fettahharu, iyice yıkanın buyuruyor. Ya ben tam iyice yıkanacağım, neremi yıkayacağım ben iyice? Nasıl yıkanacağım? Bu fettahharu kelimesinden ne mana kastedildiğini peygamber hayatında tatbik etmiş olmasa ben şu anki gusül abdestini nasıl bileceğim? Peygambere saf dışı bırakan, hadisi inkar eden birisi kalkıyor diyor ki ben şu andaki mevcut gusül abdestini diyor kabul etmiyorum diyor. Ve bu adam din adına videolar yapıyor.
Gusül baştan aşağı yıkanma diye bir şey Kur'an'da zaten yok. Orada direkt temizlenin diyor, kişiye bırakıyor.
Bugünkü anladığımız gusül olduğunu kabul ediyor musun?
Hayır.
Ne yapıyormuş? Sadece cinsel uzvunu yıkıyor, bu kadar. Bu yeterli diyor. Peki sen sadece cinsel uzvun yıkanması nereden çıkardın fettahhur kelimesinden? Kendisine göre bir yorum yapıyor. Aslında kendisi bir mezhep kuruyor. Ve onu takip eden on binler, onun arkasından giden, saptırdığı insanlar var. Hem mezhepleri eleştireceksin, mezhepleri ayrı bir din olarak iftira edeceksin mezheplere, fakat kendin bir mezhep kuracaksın. Sen fettahhur kelimesinden cinsel uzvun yıkanması gerektiğini nasıl çıkardın? İşte mealcilik böyle batıl, böyle berbat bir şey. Aynı çocukları okula göndermeden, öğretmenin rehberliğinde eğitimini vermeden çocuklara ders kitaplarını ver. Üniversiteye giden tıp fakültesinin eline tıp kitabını ver. Mühendisin eline mühendis kitabını ver. Hukuka giden eline hukuk kitabını ver. Herkes onu okuduğunu anlasın. Peki bu doktor nasıl ameliyat yapacak ya? Okuduğu kitaplarla ameliyat yapabilir mi? Kim canını teslim eder ona? Kim onun önünde yatar da beni ameliyat et der ya? Şu anda hadis inkarcıları öyle şeyler söylüyor ki hayata aykırı, fıtrata aykırı şeyler söylüyor, farklarına değil. Çünkü günlük hayatta da böyle bir şey mümkün değil. Günlük hayatın işleyişinde de böyle bir şey mümkün değil. Rehbersiz, kılavuzsuz hiçbir şey olmaz, olamaz. Sen kıyamete kadar gelecek olan bir dinin rehberini saf dışı ediyorsun. Onun sözlerini, hayatını, sünnetini inkar ediyorsun, kabul etmiyorsun. Ona söz hakkı tanımıyorsun. Peygambere söz hakkı tanımıyor. Kendisini peygamberin yerine koyuyor. Peygamberin görevi diyor sadece ona Kur'an geldi, okuduk, işi bitti, haşa postacı. Bundan sonra benim işim diyor. Kendisini peygamberin yerine koyuyor. Peygambere Kur'an-ı Kerim'i açıklama, tefsir etme, izah etme, yaşama hakkı tanımıyor. Nasıl bir zamanda yaşıyoruz kardeşlerim? Ahir zamanda yaşıyoruz. O yüzden sohbetler hep vurgu yapıyorum. Sohbetler bu yüzden önemli. Aslında hakikaten biz buralarda öğreneceğiz. Eğer internetten, videolardan takip etmeye çalışırsak bizi saptırırlar. O bahsettiğim kişinin on binlerce takipçisi var. Onu tasdikleyen, onu destekleyen. İşte insanlar hepsini saptırıyor işte. Yazık değil mi? Bunun gibi niceleri var. Niceleri var. Rabbim onların şerlerinden bizleri muhafaza buyursun kardeşlerim. <sighs> Yani derdimiz çok ya. Ben hangi birinden bahsedeceğimi bilemiyorum.